Evet. İlk bölümden muhtemelen eğleneceksin. Bak eğleneceksin diyorum ha. Ben geçerim.
Geçeceksin mi burayı?
Ben geçerim. Sen şu arkadaki davullar var ya, sen orada kalacaksın. Bak şu tepedeki davullar var ya.
Oğlum, geçen beraber kaldık burada farkındaysan.
Aa yalnız parkur değişik. Ortada dönen şeyler falan eklemişler.
Sonu nasıl? Yani.
Yani sonunda bir farklılık göremedim.
Hı. Hı. Hı.
Haydi bakalım. Allah. Kötü bir başlangıç oldu. Evet, gayet kötü bir başlangıç yaptım. Yalnız var ya, çubuklar sağ olsun beni böyle <laughs> saçma sapan saçma... Ya tüh be. Saçma sapan saçma sapan itekliyordu.
Suyun içine düşmüşsün oğlum, arkandayım ben senin.
Evet gel. Çubuklar beni saçma sapan saçma sapan itekledi. Allah. Aa, bu davul hareket etmiyormuş. Tamam hadi gidin siz hadi. Çok basit ya, bak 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 geldim buraya. Böyle yaptım, tamam, burada sabit durmayı öncelikle bir çözmen lazım. Buradan böyle yaptıktan sonra buradasın. Bak bak bak. Bak buradasın. Tamam, buradan böyle yaptın, hop. Gördün mü? Olmadı. Bekle bir saniye. Şimdi buraya gel. Buraya gelemedin öncelikle. Hadi sen bitirdim de de. <laughs>
Bitirdim.
Şaka yapıyorsun.
<chuckles>
Aa vallahi bitirmiş. Allah Allah. Dur ben daha şuradan.
Gördün mü nasıl bitirdim?
<laughs> Hayır sen kötü oynuyordun burayı. Nasıl oldu bu?
İlmini öğrendim.
<laughs> İlmini mi öğren? Çalışıp mı geldin?
<chuckles> Git sağdan git, oradan daha rahat gidiliyor. Aynı şekilde ama çabuk ol biraz.
Geçtim.
otuz yedi otuz sekiz.
<laughs> Neredeyse geçemiyordum yalnız.
Aynen, ben on altıncı bitirdim. Demek ki bu önce bitirenler bayağı iyi oynuyor bu oyunu.
Evet. Bence bence güzel tutturuyorlar.
Tak tak geçiyor hepsini.
Bütün davullar tam denk geliyor. Bana hiç denk gelmedi davullar.
Ya şu kurabiye aslında sağdan gitse geçtiydi.
Dondurma var bir tane, onu izliyorum.
Kurabiye var bir tane şu bal renginde. Onu demiyorsun değil mi?
Yok dondurma.
Hmm.
Kıvrımlı kıvrımlı. Allah'ım kendini atıp duruyor lan bu, ne yapıyor?
Yalnız oyun bir türlü bitmedi ha.
Dondurmaya geçsene.
Oyun bitti. Evet gördüm.
Yazık adama.
Son gireni gördüm. Dondurma elendi mi?
Elendi.
Yazık. Neyse biz de şimdi eğleniriz.
Hadi bakalım zor olanı geçtik.
Ya benim için zor olan şu şey ya. Boğalı bölüm. Hiç geçtiğimi hatırlamıyorum onu. Arka arkaya böyle sürekli verse, elimiz alışsa tamam, en azından mekaniğini çözeriz.
Geçeriz. Evet. Bir kere bana verdi, iki kere sana mı verdi? Öyle bir şey yani.
Hiç de geçemedik ama.
Evet. Bir saniye kala yandıydın sen sanki. Bu ne la?
Bunu yaparız ya. Bunda daha önce speedrun yapmışlığımız var. Ben üçüncü, sen dördüncü mü geçmiştin? Ama o zaman iyi denk gelmişti her şey.
Allah.
Şov yapmıştık.
O kadar çok oynuyoruz ki. Evet. Denk gelmesi lazım.
Süper. Sen yine tam sanki karşısındasın ha.
Aynen.
İlk girebilecek mi? Hadi bakalım.
Gireceğim. Girdim.
Neyse ben ilk giremedim ama.
O delikten de girdim. Oha. Çok hızlı gidenler oluyor ya. Nasıl gidiyorlar? Bir anda önüme döküldü hepsi.
Evet, kötü gitmiyorum. Yani çok önde gitmiyorum ama kötü de değilim şu anda. Hop.
Arkamdayım ben senin.
Gel. Gel gel şuradan gideceğiz gel.
Tam arkandayım ben.
Ya şuradan düşünce hiçbir mantığı yok.
Hatta şu an çarptık beraber.
Şurada ağzıma vurdu. Evet. Şuradan bir geçersem çok güzel. Tam burada macera arasak mı ki acaba? Arayalım arayalım macera arayalım.
Hayır ya, burada çok oyalandım.
Çok iyi. Mükemmel. Çok iyi gidiyorum yalnız var ya. Aman ya Rabbim ya Resulallah.
Ben orada çok oyalandım ya.
<laughs> Yalnız ben var ya son kısmı mükemmel geçtim. <laughs> Bunu mutlaka videodan izlemen lazım.
İzlerim. Geçtim, yirmi altıncı geçtim ha.
Evet, iki kişi kalmış.
Az daha oyalansam geçemiyordum.
Evet. Nerede oyalandın sen? Nerede takıldın?
Ya bir şeyin üstüne çıkıyorsun da oradan da şeye tutunuyor ya, karşıya geçiyor.
Ha. Ya keşke oradan kenardan gitseydin.
Oradan tutunamadım. Sonra kenardan gittim işte.
Hmm, orada zaman kaybettim.
Ondan niye tutunamadım? Hepsi doldu. Tutunacak yer kalmadı.
Hmm.
Hadi bakalım üçüncü bölüme geçtik. Her bir kolay bölüm.
Bir de şu butonlara basma. Evet bak butonlara basma da çok iğrenç.
Evet.
Bu basit ya, bu basit.
Hayda.
Bunu yaparız.
Ne bu, halkalardan puan mı toplayacağız?
Öncelikle takımca oynuyoruz zaten.
Takım diyor.
Takım görevi. Halkaların içinden her geçtiğinde puan veriyor. Altın renklilerden geçince daha fazla puan veriyor. Altın üç, diğerleri bir puan olması lazım. Yakında altın yok. Şuradan direkt şuraya atlamam lazım.
Ulan
Ben bir tane aldım.
ikimiz aynı takımda mıyız?
Aynı takımdayız. Maviyiz.
O zaman işimiz bitti.
Halka bulmaya çalış.
Abi halkalar kayboluyor.
Altın renkli halka lazım bize ya.
Bir
Hadi ama halka toplayın. Bir tek ben mi çalışıyorum? Ekibin geri kalan ne abi?
tane ben topladım. Bir tanecik.
Geçtim. Ben üç tane falan aldım.
Denk gelmiyor ki abi. Öyle bir kalabalık.
Dolan haritada sürekli dolan. Bak şimdi bana denk gelecek.
Bir tanecik daha.
Altını aldım. Altın rengi aldım. Görüyor musun? Bak bütün takımı taşıyorum şu an. M V P oldum. Haydi hacılar. Yaparız. Allah. Oğlum ondan geç. Tüh lan sarılara gitti. Allah kahretmez.
Aynı halkadan geçince olmuyor mu?
Olmuyor herhalde. Yalnız tekrar geriye düştük ya. Böyle olmaz. Böyle olmaz.
Aa, altın halka.
İçinden geç çabuk.
Abi bari ikinci olalım ya.
Evet, elenmeyelim ya.
Aa, çok fark oldu, çok fark.
Herkes buraya gelmişken ben o tarafa geçeceğim.
Ya bizim takım bari ikinci olsaydı ya.
Lan sal beni. Bir de beni tutuyor sanki öndeyiz.
Bir halkadan geçince olmuyor. kırk beşe elli bir olmaz.
kırk sekiz ya, yazıklar olsun.
Huu.
Nasıl bir takıma düştük biz ya?
Yazıklar olsun. İkimiz aynı takımda olmayacaktık ya. Bari birimiz geçseydi.
<laughs>